Bu çeşmeden Müslümana su içmek haram. Bursa'nın payitaht, başşehir olduğu yıllar bir Müslüman bir çeşme, sebil yaptırmış ve başına da şöyle bir kitabe ekletmiş. Her kula helal, Müslümana haram. Kitabeyi görenler hayırseveri kadıya şikayet etmişler. Hayırsever yaka paça yakalanıp kadının huzuruna getirilmiş. Kadı: Dini İslam, ahalisi Müslüman olan koca devlette bu nasıl fitnedir? Hem hayrattır, sebildir diye çeşme yaptır ama hem de suyunu Müslümana yasakla diye azarlamış adamı. Müsaade edin anlatayım lakin delili şarttır demiş hayırsever. Ne delili ne ispatı diye gürlemiş kadı. Sen fitne çıkardın, Müslüman ahalinin huzurunu kaçırdın, katlin vaciptir. Bunu bir tek sultana söylerim diye cevap vermiş adam. Olay sultanın kulağına gidince huzura getirin diye emretmiş. Bu nasıl iştir ki hem sebil çeşme yaptırırsın, hem de her kula helal, Müslümana haram yazarsın? Nedir bunun sebebi? Adam, delilim vardır sultanım lakin ispat ister deyince sultan öfkelenir. Ya dediğin gibi delilin sağlam değilse? O zaman boynum kıldan incedir, vereceğiniz hükme razıyım. Sultan, söyle bakalım nedir delilin, seni dinliyorum. Çeşmeyi yaptıran adam, sultanım, herhangi bir havradan, sinagog, rastgele bir hahamı hiçbir gerekçe olmadan tutuklayın ve bir hafta tutuklu kalsın, bakın neler olacak. Adamın dediği yapılmış, bütün azınlıklar bir araya gelmiş, birlik olmuş, başlarında Museviler. Ne oluyor, bu ne zulüm? Bizim din adamımızı neden tutukladınız? Biz ona kefiliz, ne gerekirse söyleyin yapalım, o masumdur, gerekirse kefalet ödeyelim demişler. Çevre ülkelerden bile elçiler mektup üstüne mektup getirmiş. Bir hafta dolunca çeşmeyi yaptıran adam, sultanım artık bırakmak zamanıdır demiş. Haham serbest bırakılmış. Haham serbest kaldıktan sonra çeşmeyi yaptıran şahıs, aynı işi herhangi bir kiliseden herhangi bir papaz için yaptırınız sultanım demiş. O da olmuş. Bu defa aynı tepkiler papaz için verilmeye başlanmış. Bir haftalık süre dolunca papaz da serbest bırakılmış. Sultan, bitti mi diye sormuş adama. Sultanım son bir iş kaldı. Onu da yapalım, sonra hüküm zamanıdır diye cevap vermiş. Şimdi nedir isteğin? Sultanım diye başlamış adam. Bursa'nın en sevilen alimini, hocasını minberde hutbe okurken alınız. Adamın son arzusunu da yerine getirmişler. Bir tek kişi bile, neler oluyor siz ne yapıyorsunuz? Hiç olmazsa hutbe bitene kadar bekleseydiniz diye itiraz etmemiş. Aradan bir hafta geçmesine rağmen, nerede bizim imamımız diye gelen giden hiç kimse olmadığı gibi bir de alim hoca için dedikodu başlamış. Biz de onu adam bilirdik, onu hoca bellemiştik, meğer kafirin tekiymiş.
Padişah, kadı ve çeşmeyi yaptıran adam olup bitenleri izliyorlarmış. Sonunda padişah çeşmeyi yaptırana sormuş. Ne olacak şimdi? Adam: Ey büyük sultanım, şimdi siz irade buyurunuz lütfen, böyle Müslümanlara su helal edilir mi? Sultan acı acı tebessüm etmiş ve şunu söylemiş. Bırak suyu, hava bile haram, hava bile. Erdoğan bu milleti en iyi tanıyanlardan biri, İmamoğlu'na ne yaparsa yapsın kimsenin umurunda bile olmayacağının farkında.